Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlarım, yeni bir C S G O nokta net videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Videoyu gece çekemedim, o yüzden sabaha kaldı. Hızlısından katlayıp siteyi batırıyoruz inşallah. üç yüz elli sekiz dolarlık da bir bakiyemiz var. Ee, bir önceki videomda söylediğim gibi yeni kasalar şu anda aktif. Hemen en pahalısına bir bakıp başlayalım diyorum. Bir tane güzel kırmızı eldiven, bir tane de güzel bir Gut Knife koymuşlar. Eldiven çok iyi fakat Gut Knife o kadar iyi değil ama gelirse tabii ki seviniriz. Onun dışında Vulkan falan var. Bir dörtlü açıp şansımızı test edelim bakalım ne kadar kar edebileceğiz. Zarar edersek zaten daha fazla açmayız. Şöyle dört tane yapıştırdık. Birinciden şimdi bu iki M dört bizi katlatabilir. Maalesef katlatmadı. beş dolarlık bir zararımız oldu. O yüzden bir tane daha yapıştıracağım. Belki bu sefer katlar. Fitleriz biz önceki batışımızı. Bekliyoruz bakalım bir şey çıkacak mı? Belki Neon Rider fitler dedim. Tamı tamına beş dolar kar ettirdi bu da. Şöyle bir tane daha açtık. elli altı dolar güzel bak tamam. Hızımızı aldık beyler. Şu an hep katlıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha açtık otuz iki. Bir tane daha yüz yirmi yedi. Abi yüzde sıfır nokta sıfır yirmi altı şansla bıçımızı aldık. Bu kasayı bırakıyorum. Çünkü çıkabilecek zaten en iyi şey çıktı. Hemen ikinci kasayla devam edelim. Ananı avradını, içerik Şampiyonlar Ligi gibi beyler. Şu itemlere bakar mısınız? Ya şanslar çok düşük ama açmaya değer bence. Şöyle deneyelim bakalım güzel bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Kasanın içeriği mükemmel. Umarım da pahalı bir şeyler çıkar buradan. Şöyle ilk açımdan bir tane FAMAS geldi kırmızı. Onun dışında çöp diyebiliriz. Bir tane daha açtık, zarar. Bir tane daha. Böyle hızlı hızlı açmaya devam edeceğim ki. Ee, öyle yani. <laughs> Bir tane daha açtık. Bir tane daha açtık. Bu kasa full zarar kasası abi. Yani bir sürü item koymuşlar ama şansları oldukça düşük. Geleceğini de düşünmüyorum. O yüzden ben bu kasayı burada bırakıyorum. Hemen dört dolarlık Epic Win kasasıyla devam edelim. Bu kasada güzel bir şey yok açıkçası ama yine bir dört tane deneyelim. sekiz dolar. Yarısını katladık. Yine yarısı gitti. Bu sefer iki katı katladı. Güzel. Biraz daha açacağım. Belki şu A K veya A W P'lerden bir tane alabiliriz. Şöyle baktık. Bunda da hayır yok beyler. Ben bu kasayı da bırakıyorum. Elon Musk açıyorum. Elon Musk belki bizi burada katlatır. dört tane daha açtım. Bir dört tane daha altmış iki dolar. Bir tane daha dörtlü yapıştırdım. seksen bir dolar. Bu kasayı da bırakıp farklı kasalarla devam ediyoruz. Şu bizim kasamız gelmiş mi? Hala gelmemiş. O zaman Operation Bravo kasası açarız biz de. dört tane açtık yirmi bir dolar. Bir tane daha otuz bir dolar.
Abi operi ya bizim kasa gelmiyor ya.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Oo, onun amı. Bu arada dostlar, sizler de C S G O nokta net'e bakiye yüklemek isterseniz promosyon kodu bölümüne F B yazıp yüzde kırk bonus kazanabilirsiniz. F B kodumu kullanırsanız bakiye yüklerken ekstra yüzde kırk bonus kazanmış olacaksınız, haberiniz olsun. Abi altı dolar kasadan altı yüz elli beş dolar çıktı. Beyler yemin ediyorum hala şokun etkisindeyim. Yemin ediyorum kendi rekorumu kırdım. Son bir yıldaki kendi rekorumu kırdım. Daha önce bu kadar pahalı bir item çıkaramamıştım. Hatta şunun dışında bu kadar pahalı bir item çıkartamamıştım bir kasadan. Gerçekten rekorum oldu. Şok oldum ya. Kur'an çarpsın. Ben artık bu bakiyeyi harcıyorum beyler. Ya hızlı hızlı harcayacağım. Hatta ne açalım? Dörtlü covert açıp hepsini kontrata basacağım ya. Bu sitenin kontratını sevmememe rağmen basacağım. Çünkü umurumda değil. Zaten çıkarabildiğim en iyi itemi çıkardım. Onu da envantere çekeceğim bu sefer. Şöyle geldik. Bir dörtlü cover daha yapıştırdık. yüz otuz bir dolar. Tamam. Bu kontrattan güzel bir şey gelmesi gerekiyor artık. Şöyle açtık. yüz elli beş dolarlık da bir survival knife aldık. Şu an var ya gerçekten o kadar mutluyum ki. Hemen kasa açmayı bitirip itemi envanterime çekmek istiyorum. Biraz da Butcher açalım. on iki dolar, on iki dolar falan filan. Çöp. Bayağı batıyoruz. Ben covert'la devam edeceğim. Şöyle bir tane daha covert yapıştırdık. dört dolar geldi. Artık on bir dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Buna da ne açacağız? Tabii ki Elon Musk'a yetmiyor. O zaman Şevki kasasından bir tane yapıştırıp itemi envanterimize çekelim diyorum. Şöyle lan bıçak da maalesef durmadı. Deagle Blaze'e de gideceği hali yok. Ee, mükemmel bir video oldu beyler. Şöyle baktığımız zaman üç yüz elli sekiz dolarla başlayıp dokuz yüz dolara katladık ve kendi rekorumuzu kırdık. Bu arada şu itemi envanterimize bir çekelim beyler. Ananı avradını ya. Arkadaşlar maalesef Fire Serpent şu an sitede bulunmuyormuş. O yüzden bunlardan herhangi birisini seç diyor. Ben seçmeyeceğim. Bu Fire Serpent'ın gelmesini bekleyeceğim. Çünkü bu itemlerden daha değerli olduğunu düşünüyorum. Bekleyelim bakalım ne zaman gelecek. Çekilişimize devam edelim. İnanç Tuğsal kazandı. Bu kardeşimiz var ya, kazanmaya bıkmıyor beyler. Harbiden kazanmaya bıkmıyor. Takip de ediyor zaten. İkinci kazanan kişiyi de seçiyorum. Enes Bozyiğit. Üçüncü kazanan kişiyi de seçtim. Rehmov oldu. Bu kardeşimiz de takip ediyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.